Evet, tabii ki tarihimize ilk katıldığımız bir organizasyondu. Bizim için çok heyecan verici. Bütün takımın çok istekli, arzulu olduğu, Türk hentbol severlerin, Türk spor severlerin bizden beklentisinin çok yüksek olduğu fakat bir o kadar da bize anlayış göstereceklerinin farkında olduklarının bir organizasyon oldu bizim için. Mutluyuz, gururluyuz. Burada bayrağımızı en iyi şekilde dalgalandırmaya çalışıyoruz. Sonuçlar belki çok da pozitif olmasa da en azından takımımızın göstermiş olduğu mücadeleyle bu ülkenin gelecekteki hentbolun ne kadar kalitesinin artacağını herkese gösterdiğimizi düşünüyorum. Pazartesi günü bir İsveç maçımız var. Ee, galip gelmemiz durumu tabii ki güçlü bir ekip. Fakat galip gelmemiz durumunda gruplardan çıkacağız inşallah. Ee, sonuç ne olur bilmem ama en azından ben federasyon başkanı olarak sporcularımıza, teknik heyetimize, e, beraber onlarla birlikte çalışan insanların göstermiş olduğu özveriden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Camiamızın, halkımızın bu organizasyon nezdinde bizlere göstermiş olduğu destek için kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Siz basın mensuplarına da ayrıyetten burada bizimle beraber bu heyecanı paylaştığınız için mutluluk duyduk, şeref duyduk. İnşallah daha da güzel günleri hep birlikte göreceğiz. Ee, güzel başlamıştık Macaristan maçına. Tabii onlar da ev sahibi ülke oldukları için biraz da herhalde heyecanlandılar. Biz de o fırsatı iyi değerlendirdik aslında. Fakat çok da genç olmalarına rağmen çok dinamik bir ekip. Ee, bu tarz organizasyonları oynamaya çok alışkın bir ülke ve çok tecrübeli bir ülke bu konuyla alakalı. Ee, sonucunu iyi getiremedik ama en azından halkımıza iyi bir hentbol seyrettiğimizi, gerçekten Avrupa'nın Avrupa'da hentbolun nasıl olduğunu onlara gösterdiğimizi düşünüyorum. Hentbol gerçekten Avrupa'da çok büyük bir camiaya sahip. Biz de bu camianın bir parçası olmak istiyoruz. Artık hak ettiğimiz yeri Türk hentbolunu spor sahnesinin önüne almak istiyoruz. Bugünkü maç özelinde tabii ki öndeydik. Çok istedi arkadaşlar, sporcular kazanmayı. Fakat top bu, yuvarlak. Bazen giriyor, bazen girmiyor. Bireysel hatalar oluyor. En azından e, şunu gördüm maçtan sonra. Makedon ekibi bir puan aldığı için sevinirken bizim sporcularımız üzüldü. Bu yapmış olduğum en önemli gözlemdi ve ben de böyle bir şey olmasını tercih ederdim. Hem bir sporcu olarak hem bir federasyon başkanı olarak. Ee, iyi yoldayız fakat yeterli değil. Atacak daha çok adımımız var. Onlar da çok mutlu oldular. Sonuçta bakanlıkta üst düzey olarak bir tane kadın bakan yardımcımız, bir tane de genel müdür yardımcımız var. İkisi de bizlere eşlik ettiler. Orada e, hentbolun nasıl oynandığını, Avrupa'da nasıl bir seviyede olduğunu burada yerinde soludular. E, tabii bu Türk hentbolunda belki de bir ilk, bu kadar üst düzeyde bir protokolün e, ziyaret etmesi, takımla birlikte olması belki ilk defa gerçekleşti. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum bizlere göstermiş olduğu destek ve inanç için.
İnşallah aynısını olimpiyatlarda daha da üst seviyede, daha da üst protokolde yapmak istiyoruz. Kazanılamayacak hiçbir maç yok. Tabii ki zor bir maç olacak fakat elimizden geleni yapacağız. Buna kimsenin şüphesi olmasın.
<laughs> It's not uh, very easy to play uh, in the European Champions. It's not easy to play to for us, for Turkey, because you knows and everybody knows we are first time here and we play first time the this level. Normal, we start very good in the first uh, game to Hungary.
Kolay değil. Türkiye olarak ilk defa buradayız. İlk defa bu seviyede bir turnuvadayız. Ee, normal bu. Macar ekibi daha hızlı ve daha güçlü olarak devam etti maça. İyi başladık maça. Bugün için de yine iyi başladık maça. İlk yarı çok iyi top oynadık. İkinci yarının ilk iki dakikasında çok iyi top oynadık. yirmi on beş skoru bulduk. beş sayı farkımız vardı. Ama bu spor, bazen hatalar olabiliyor. Makedonya geri geldi. Maçın sonunda bir sayı onlar attı, bir sayı biz attık ve berabere sonuçlandı. Takımımdan memnunum. Elimizden gelenin maksimumunu verdik. Bazen takım bu şekilde kötü sonuçlar alabilir. Ee, daha güçlü olmamız lazım. Çok daha iyi hentbol oynamamız lazım.
We try to win today. Anybody, every, any girls, they don't happy because they lose one point. We feel to lose one point, but we need to be the correct. We are here the first, first time. Who have this experience for European champions? Anybody?
Ee, grubumuzda hangi takımların olduğuna iyi bakmamız lazım. Ee, İsveç'i bilmiyor olabilirsiniz belki. Ee, olimpiyat şampiyonu bir takım. Macaristan keza olimpiyat takımı. Biz takım olarak herkesle, her takımla savaşıyoruz. Savaşacağız da. İlk defa buradayız. Herkesle mücadelemizi sonuna kadar yapıyoruz. Lütfen bu konuda e, baskı yapmayalım. Gerçekçi olmamız lazım. Biz elimizden geleni yapıyoruz. E, bugünkü aldığımız sonuçtan kimse mutlu değil. Keza başkanımızın söylediği gibi gerçekleri olmam, e, gerçekçi olmamız lazım şeylerde, hedeflerimizde.
Me and for everybody, it's Emine. Because no, we know to Emine. She play, she was in, she play in Kastamonu, she play in the cups, but what play now Emine, it's unbelievable. Today, she showed to everybody she's in the best right wing in the this tournament. Because we compare to Ristovska, because Ristovska is the top uh, player, she played in Champions League maybe in the last five or six years. Compared to Emine, what she make today, in my opinion, Emine was the best.
These two girls and another girls we, what we have in this moment in here, and another girls who remain home, they can to be solution and they can to be maybe the team for the next uh, European champions in two thousand twenty-six.
Buğu'yu ilk olarak kampa aldık. Ee, genç bir oyuncu ve kaliteli bir oyuncu. Gelecek için çözüm oyuncularımızdan bir tanesi olabilir. Günden güne kendini gösteriyor. Bu önce kampa geldi. Sonra burada ilk on altıya geldi. Ee, kadroya girdi. Kadroda olma şansı buldu. Ve ilk maçımızda e, oynattık. İyi bir çözüm olabileceğini bize gösterdi. Aynı zamanda bu oyuncuların oynadıkları kulüpler de önemli. Ve Türk hentbolu için çok önemli bir oyuncu. Çok üst seviye bir oyuncu olma potansiyeli var bunun. Bir başka sürprizimiz ise Emine. Kastamonu'da ve kulüplerinde, Avrupa kupalarında mücadele etti. İnanılmaz bir performans gösterdi burada. Ee, gösterdi ki hatta turnuvanın en iyi sağ kanadı şu anda. Ristovska en üst seviye oyunculardan bir tanesi. beş altı yıl Şampiyonlar Ligi. Ama Emine kulüplerde ne yaptı? Bana kalırsa turnuvanın en iyisiydi. Yine çözüm olabilir e, bir oyuncuydu. Özellikle bir sonraki turnuvalar için. Anlamalısınız ki kulüpler, e, kulüplerden aldığımız oyuncularda bu oyuncular on ay kulüplerdeler ve aşağı yukarı iki ay bizimle beraber oluyorlar. E, bu açıdan ikisi de çok iyiydi ve ikisinin de çok büyük potansiyeli var.